Merhaba sevgili arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere şerbetini tam çekmiş, içi lokum gibi çok güzel bir şekerpare tarifim var. Yarısı cevizli, yarısı fındıklı. Hamurunu yoğurarak hemen yapımına başlayabiliriz. 200 gram oda sıcaklığındaki tereyağımı yoğurma kabımın içine alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Sıvı malzemeleri mikser ile önden bir karıştırmam gerekiyor. Dilerseniz bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Yani hepsi birbirine karışıp homojen bir kıvamda olmalı. Bakın bu şekilde. Şimdi katıları ilave edebiliriz. 50 gram pudra şekeri yarım su bardağına yakın. 50 gram da irmik yarım su bardağına yakın. Bu ölçü bardakları çok kullanışlı. Her yerde de satılıyor. Çok da uygun. Evinizde bulundurursanız çok daha kolay olur işiniz. Bir çay bardağı ince kıyılmış ceviz veya fındık içi. Kontrollü bir şekilde unumu ilave edip bir tatlı kaşığı yarım paket kadar da kabartma tozu kullanıyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Şekerpare veya bu tarz tatlıları yaparken sıvıları en başta mikser ile karıştırırsak daha güzel oluyor. Daha sonrasında çok fazla un istemiyor. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Bakın böyle yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olmalı. Hamurumuzun içinde irmik de olduğu için böyle çok güzel kurabiye gibi pişireceğiz biz bunu. Daha sonrasında şerbetlediğimizde inanılmaz lokum gibi yumuşacık oluyor. İstediğiniz büyüklükte yuvarlayıp şekil verebilirsiniz. Ben birazını fındıklı, birazını cevizli hazırladım. Evet, cevizden biraz büyük olacak şekilde yuvarlıyorum. Tepsimin içine alıyorum. Her zaman aynı ölçüler ile hazırlıyorum. 34 veya 35 tane kadar şekerparelerim oluyor. Bakın dolu dolu bir tepsi. Bir adet yumurta sarısının üzerine çok az zeytinyağı ilave edip ikisini birlikte karıştırıyorum. Şekerparelerimin üzerine sürüyorum. Şekerpareleriniz çok kızarsın istiyorsanız çok az pekmez ile renklendirebilirsiniz veya kakao ile. Pastanelerde o şekilde yapılıyor. Ben bu sefer kullanmadım. Bu şekilde de çok güzel kızaracak. Evet, yarım kelebek ceviz ve fındık ile yarı yarıya süslüyorum. Üzerine bu şekilde batırıyorum.
Badem de kullanabilirsiniz, fıstık da kullanabilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı, elinizdeki malzemelere göre hareket edebilirsiniz. 170 derece önden ısıtılmış fırında 35 ile 40 dakika arası orta rafta fanlı olarak şekerparelerimi pişiriyorum. Tatlımız fırındayken hemen şerbetini hazırlayabiliriz. Çünkü ikisi de sıcak olmalı. 4 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su, yani birebir kullanıyorum. Bir parça limon sıkıp kabuğu ile birlikte tenceremin içine alıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Şerbetim kaynadıktan sonra 10 dakika orta ateşte kaynatıyorum. Hafif kıvamlı bir şerbet olmalı. Çok ağır olmasın. Hani öyle baklava şerbeti gibi kesinlikle değil. Çok az kıvamı olması gerekiyor. Evet, 10 dakika sonrasında ocağımın altını kapatıyorum. Şerbetim hazır. Tatlımızdan bir 5 dakika öncesinde şerbetim hazırlanmış oldu. Tatlımı kontrol ediyorum. 35 dakika içerisinde tatlımız pişti. Böyle çok güzel alt üst kurabiye gibi kızarmış olmalı. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi içindeki yağlı kağıdı alıyorum. Sıcak tatlımın üzerine şerbetimi döküyorum. Aynı ebat bir tepsi veya folyo ile tatlımın üzerine kapatıyorum. Sıcaklığıyla kapatalım ki şerbetini çok güzel çeksin. Bir saat sonrasında kontrol ediyorum. Evet, şerbetini çekmiş durumda. Tatlımı hemen sunum tepsisine alıyorum. Kalan şerbeti de üzerine döküyorum. Tatlımız şu an ılık ama ben yine de sizlere doku testi yapmak istiyorum. İçini de göstermek istiyorum. Bakın gerçekten çok güzel görüntü zaten kendini ele veriyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bayrama yakın çok güzel baklava tariflerim gelecek. Hepsi de çok kolay. Mutlaka beklemede kalın. Herkese hayırlı iftarlar. Hoşça kalın.